Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size çok şık bir kabartmalı model anlatacağım. Bu modeli özellikle son günlerde bebek eteklerinde ve elbiselerinde kullanıyorlar ama bunun dışında hırka, yelek, kazak, atkı, bere modellerinde oldukça güzel duran bir örnek. Şimdi nasıl yapılıyor onu anlatacağım size. Ben kullandığım ipi söyleyeyim. Bu Alize'nin normal midye iplerinden birisi ve 5 numara şişle ördüm. Pardon, 6 numara şişle ördüm ve 2 kat yaptım ipi. Tek kat değil. Kalın ipte tabii biraz daha gösterişli oluyor ama ince ipte de gayet güzel duruyor. Şimdi ilmek sayısından söz etmek istiyorum. İlmek sayımız 10'un katları şeklinde olacak. Yani 10 sayısının katları şeklinde ilmek atmış olacağız. Artı yanına bir tane ekstradan ilmek atıyorsunuz. Ama ben yanlara birer tane kenar ilmeği koyduğum için kenar ilmekleri 1, 2 artı 3 oldu. Yani 10 artı 1 modelin kendisi, yana da 2 tane kenar ilmeği koyunca 10'un katları artı 3 şeklinde oldu. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz örgü yaptım. İpi öne aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters örgü yaptım. İpi geriye attım. Tekrar yine 5 tane düz örgü yaptım. Şimdi 5 düz 5 ters, 5 düz 5 ters şeklinde sıra sonuna kadar gideceğiz. Artan ilmeklerimiz olacak. 5 düz 5 ters yaptıktan sonra o artan ilmeklerle ne yapacağımızı anlatacağım. 5 düz 5 ters, 5 düz 5 ters. 5 düz 5 ters, 5 düz 5 ters ördükten sonra sıra sonuna geldiğimizde sonda 2 tane ilmeğin arttığını göreceğiz. Bu zaten en sondaki bizim kenar ilmeğimiz. Bunun konuyla bir alakası yok aslında. Mesela bir kazak ya da başka etek, elbise ördüğünüzde artan dikiş kısmı için gerekli olan kenar ilmeği. Şimdi bu ipi geriye attım. 5 tersle bitirmiş olmanız lazım sıranın sonunu. Çünkü onun katları şeklinde ördük. Kalan şu son ilmeği düz olarak örüyorum. 5 tersten sonra bir tane düz örüyorum. İpi öne alıp kenar ilmeğimi ters örüp düz de örebilirsiniz, hiç fark etmez. Çıkıyorsunuz.
Şimdi arkaya döndüğünüzde kenar ilmeğinizi aldınız. Önde artan bir ilmeği düz örmüştünüz. Şimdi o artan bir tane ilmeği ters örüyorsunuz arkada. Yani tam tersini örüyorsunuz. Arka yüzler ön yüzün tam tersi örülerek gidiyor. İpi geriye attığınızda önde 5 tane ters örmüş olduğunuz ilmeği arkada 5 tane düz örüyorsunuz. Aslında arkada ne görüyorsanız onu örüyorsunuz. Öndekinin tam tersini yapıyorsunuz. 5 düz, ipi öne aldım, 5 ters. Şimdi kenar ilmekten sonra ters, bir tane ters ördük. Sonra 5 düz, 5 ters, 5 düz, 5 ters olarak sıra sonuna kadar gideceğiz. Sıranın sonunda tekrar ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bakın 5 düz, 5 ters, 5 düz, 5 ters olarak gittiniz. Sıranın sonunda bir tane kenar ilmeğiniz kaldı. Onu da ters örün. 5 ters ördünüz zaten burada. Onu da ters örüp çıkın. Sıra başına geldiniz. İlk ilmeğinizi örmeden aldınız. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Öne aldık. 1, 5 düz ördük. Şimdi 5 tane ters örüyoruz. Tekrar ipi geriye atıp 5 tane düz öreceğiz. Yani birinci sırada ne yaptıysak bu sırada da onu yapıyoruz. Kenar ilmeği aldıktan sonra 5 düz 5 ters, 5 düz 5 ters şeklinde zaten bakın modelde oraya doğru gidiyor. Kendini göstermeye başladı. Sıranın sonuna geldiğinizde birinci sırada ne yaptığınızı hatırlayın. Sıra sonunda 2 ilmek kalmıştı. Şu artan ilmeği düz örmüştük. Sonuncusunu ters örüp çıkmıştık. Arkaya döndüğümüzde arkada kenar ilmeğimizi aldıktan sonra önde artan düz olarak ördüğümüz ilmeği arkada bir tane ters örüp ipi geriye atıyoruz ve model bize ne örmemiz gerektiğini söylüyor. Şimdi sıra sonuna kadar 5 tane düz bu şekilde, 5 tane ters, 5 düz 5 ters şeklinde sıra sonuna gidelim. 5. sıramızda, bu 4. sıramız. 5. sıramızda metodumuzu değiştireceğiz. 5. sıra metodumuz farklı olacak. Şimdi bu sırayı da bu şekilde gidelim. Sıranın sonuna geldiğinizde kalan 5 ilmeği ters örüyorsunuz ve kenar ilmeğinizi de ters örüp çıktınız. Sıra başına döndünüz. Şimdi burası aslında modelin değiştiği, o kabartmalı 3 boyutlu gözüktüğü yerin başlangıcı. Yani temeli aslında. Şunu yapacağız. Hatırlarsanız Burada bir tane düz artan ilmeğimiz vardı. 5 ters örüp bir düz örüp sonra kenar ilmeği örüp çıkıyorduk. Artık bu metodu değiştiriyoruz. Bunu başa alıyoruz. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bir tane ilmeğimizi örmeden aldık. İkinci ilmeğimizi tıpkı önceki 4 sırada sonda düz ördüğümüz gibi bu sefer başta düz örüyoruz. Bir tane düz artan ilmeğimizi başa aldık. İlk 4 sırada sondaydı artan ilmek. Şimdi başa aldık ki o kabartmalı görüntüyü verebilelim. Sonra artık metodu değiştiriyoruz. İpi öne alıp 1, 2, 3, 4, bakın 5.'yi bu tarafa girmiş oluyoruz kabartmayı sağlamak için. 5. 5 ters ördük ama bir tersi bir sonraki kutucuktan aldık. Sonra kaydırma yapıyoruz, yani 1, 2, 3, 4, 5.'yi bakın buradan diğer kutucuktan alıyorum. 5. İpi öne aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir taneyi bu kutucuktan aldım, son bir taneyi. Şimdi 1, 2, 3. Sıra sonunda 5 tane düzünüz olması lazım. Evet, bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeğinizi ister düz örün ister ters örün. Ben düz ördüm, çıktım. 6. sıramıza, yani arka yüzümüze döndüğümüzde ne görüyorsak o. Bakın kenar ilmeği aldınız. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters örüyoruz. İpi geriye atıyoruz. Şimdi düz öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördük. 5 düz 5 ters 5 düz 5 ters, yani 5 tersle başladık, pardon, 5 ters 5 düz 5 ters 5 düz ördükten sonra sıra sonunda ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi bakın sıra sonuna geldiniz. Hepinizin 5 tane düz örmüş olmanız lazım ilmek sayımıza uygun olarak. 5 tane düzü ördük. İpi öne alıyorum. 2 tane ilmek arttı buradan. Hatırlarsanız artan ilmeği bir önceki sırada başta düz örerek gerçekleştirmiştik. Şimdi o başta düz örgümüzü arkada şöyle bir ters örüyoruz. 5 düzden sonra bir ters, sonuncuyu da ters örüp çıkın. Ya da düz de örebilirsiniz. Yani sonuçta dikişe gideceği için diye düşünüyorum onu. Çok da önemli değil. Öne döndünüz. 5. sıra metodumuzu tekrar edeceğiz. Ne yapacağız? Bu bizim 7. sıramız. Bir ilmeği örmeden aldık. Bir tane düz ördükten sonra 5 tane ters öreceğiz.
3, 4, 5. İpi geriye atıp 5 tane düz. 5 ters 5 düz, 5 ters 5 düz örüp sonda da kenar ilmeğimizi işte düz örerek çıkacağız. Artan ilmeği, yani artan ilmek demeyelim, kenar ilmeğimizi de ördükten sonra çıkacağız. 7. sıra metodumuz da bu. Sıranın sonunda bakın 5 tane düz yaptım. Sonuncuyu da düz alıp çıktım. Şimdi 8. sıradayım. 8. sırada yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra 5 tane tersle başladım. 5 tane düzle devam ediyorum. 5. Tekrar yine 5 tane ters yapıyorum. Devam edeceğim. 5 düz 5 ters 5 düz 5 ters. Sonda 2 tane ilmeğim kaldı. 5 düzü ördükten sonra önde düz olarak ördüğüm artan ilmeğimi burada ters örüyorum. Sonuncusunu da ters örüp çıktım. Evet. 8 sıra bu şekilde bitti. Model 8 sıranın birbirini tekrar etmesi şeklinde devam edecek. Şimdi ne yapacağım? Kenar ilmeğimi aldım. Bir dakika, kenar ilmeğimizi aldık. Sonra bakın 5 tersin üzerine tıpkı kesme şeker modelinde olduğu gibi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz örgü yaptım. 5 düzü ördükten sonra ipi öne aldım. 5 tane ters örüyorum ama bu sefer bakın ilk tersimi bu bir önceki kutucuğun tersinin son tersinden alarak 1, 2, 3, 4, 5. Geri attım. 1, 2, 3, 4, 5. İpi öne aldım. Birinci sırada ne yaptıysam 2, 3, 4, 5. 5 tane tersi ördüm. Şimdi sıranın sonunda 2 tane tersim kaldı. Pardon, 2 tane ilmeğim kaldı. O kalan 2 ilmekten ilkini artan ilmek olarak tıpkı birinci sırada olduğu gibi bir tane düz örüyorum.
Sonu da ters örüp çıkıyorum. Bundan sonrasını anlatmaya gerek yok. Yani bu birinci sıranın tekrarıydı, 9. sıra. Tekrar videonun başına dönerek birinci sırada ne yaptım, ikinci sırada ne yaptım, üçüncü sırada, ya o 8 sırayı sürekli tekrar ederek modelinizi ilerletebilirsiniz. Bir püf noktası vereceğim. Mesela modelinizi bıraktınız gittiniz. Artan ilmek başta mı sonda mı anlamak için şunu yapıyorsunuz. Eğer sıraya 5 düzle başladıysanız artan bir ilmeği sona bırakıyorsunuz. Eğer tersle başladıysanız artan bir ilmek baştadır demektir. Bakın tersle başladığınızda artan ilmeği başa alıp düz örüyoruz. Düzle başladığınızda artan ilmeği sona alıp düz örüyoruz. Tıpkı bunda olduğu gibi düzle başladık, artan ilmeği sona aldık. Bu kadar kolay bir model. Dediğim gibi eteklerde, elbiselerde, hırka, yelek, her şeyde çok şık duran bir model. Kabartmalı 3 boyutlu bir model. Kanalıma abone olmak için sağ alttaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.